Kepez Belediyesi yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında bir panel düzenledi. Etkinlikte kadına yönelik şiddetin farklı boyutları ve önleyici yöntemler ele alındı.
yirmi beş Kasım kadınlara şiddete yönelik bugünün toplumda bir farkındalık yaratacağını düşünüyoruz. Biz de Kepez Belediyesi olarak bu anlamda katkı koymak için buradayız. Çok önem veriyoruz bugüne. Tabii bizim için her gün kadınlara şiddete karşı olmak gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü biz ilk önce kadının kutsal olduğunu ta atalarımızdan bu yana en çok önem veren milletin evlatlarıyız. Kadının değmediği hiçbir şey güzel olmuyor. Kadınlar bizim her şeyimiz. İyi ki varsınız. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
yirmi beş Kasım takvimdeki bir tarihten çok daha fazlasıdır. Eşitliğin, adaletin, insan onurunun hepimize yeniden hatırlatıldığı, dayanışmayı büyüttüğümüz bir gündür. Kepez Belediyesi olarak bu konuyu yalnızca bugünün değil, çocuklarımızın, gençlerimizin ve tüm kadınların geleceğini şekillendiren derin bir toplumsal sorumluluk olarak görüyoruz. Sayın Mesut Kocagöz öncülüğünde kadınların ihtiyaç duyduğunda başvurabileceği kanalları çoğaltmak, hukuki süreçlerde yol gösteren mekanizmaları güçlendirmek, psikolojik destek alanlarını büyütmek ve herkesin güven içinde yaşadığı bir kent düzeni oluşturmak için çalışıyoruz. Kadınların yaşam hakkını savunan bu mücadelenin görünür kılınmasına ve güçlenmesine koşulsuz destek olan Kepez Belediye Başkanımız Mesut Kocagöz'e teşekkür ediyorum.